Şimdi gelelim siyasetin gündemindeki iki diziye. Kızıl Goncalar ve Kızılcık Şerbeti. Benim etrafımda dizi seyretmez, ya bu dizilere bakmaz dediğim Kenan Taş dahil olmak üzere dizileri seyretmeyen, e, sardırmayan kimse yok gibi. Aslında her iki dizinin de çok büyük benzerlikleri var. Her iki dizi de toplumun içindeki kutuplaşmayla ya da polarizasyon dediğimiz meseleyle ilgili ilginç bir şeyi deniyorlar. Bugüne kadar işte biz mesela ana akım medyada genelde hep laik, batılı karakterleri görüyorduk. T R T dahil daha muhafazakar ya da hükümeti destekleyen kanallardaysa daha muhafazakar ailelerin hikayeleri, işte daha tarihi hikayeler, daha e, farklı bir dünya görüyorduk. Şimdi e, Gold Yapım, Faruk Bey ilk kez bir şey denedi. Bu iki dünyayı çok şey net ve böyle berrak bir şekilde bir araya getirdi. Ve buradaki çatışmayı çok daha küçük ölçeklerde ortaya sermeye, koymaya başladı. Feyza Akınerdem e, şu anda konuğumuz. E, merhaba, hoş geldiniz Feyza Hanım.
Merhabalar Cüneyt Bey, hoş bulduk.
Bu iki diziyi diğer dizilerden ayıran ve bu kadar ilgi çeken kısmı nedir acaba?
Aslında, e, her ikisi de hikaye örgüsü olarak bizim yerli dizi, e, yapımlarımızdan çok farklı değil. Yani melodramatik bir örgü, e, iki yabancının ya da iki, e, yabancı tarafın karşılaşması, bunun toplumsal bir gerilimle, gerilime eşlik etmesi ve bu toplumsal gerilimle kişisel hikayenin örtüşerek devam etmesi. Yani ben bu diziyi ilk izlediğimde şunu söyledim. E, Özcan Deniz'in oynadığı karakterlerden Türkiye siyasi tarihine dair, e, bir, e, endeks çıkarabilirsiniz. Asmalı Konak, işte ondan sonra, e, Haziran Gecesi vardı. E, şimdi de bu var. Bunların hepsi, e, döneminin, e, siyasi, e, iklimine, e, ışık tutan yapımlardır, e, yakından bakıldığı zaman. E, bu dizilerde öyle. Farklı olan şu, bizi şaşırtan sansasyonel tarafı şu, sizin de dediğiniz gibi ilk defa Türkiye'de yirmi yıldır en önemli toplumsal gündemlerden biri olan kutuplaşma burada ete kemiğe büründü, karakterlere büründü ve o karakterlerin biz gündelik hayatına bakmaya başladık. Dolayısıyla bizler sokakta birbiriyle karşılaşan ve birbirine dair, e, ön yargıları olan insanlar olarak, e, bir anda her bir, e, siyasi kimliği, işte yetmez ama evetçisi, AK Partilisi, tarikatçısı vesaire, bunların, e, işte yirmi sekiz Şubatçısı, bunların ete kemiğe bölün-, bürünmüş ve insan tarafını gördük. O insan taraflarda, e, duygularla, hikayelerle, geçmişle, gelecekle bağlantılar kurarak aslında çok daha komplike hale getirildi. Bu haliyle de, E, fark eden şey bence siyasetin konuştuğu arenadan gündelik hayata doğru kutuplaşmayı çekmiş olması, bunu nesneleştirmesi, bunu konuşulur hale getirmesi, bunun da e, kendimce iyileştirici bir tarafı olduğunu esasen düşünüyorum.
Şimdi siz Boğaziçi Üniversitesi Sosyoloji, Sosyoloji bölümündesiniz. Bu yüzden bir sosyolog gözüyle daha farklı bakıyorsunuz. Özellikle mesela tarikatlardan büyük tepki var. RTÜK'ten ceza yağmuru var. Oradaki rahatsızlık nedir?
E, biliyorsunuz eskiden Bizimkiler dizisi vardı. E, orada bir e, böyle üçkağıtçı, dalaverici bir e, kapıcı karakter girmişti kayınpeder olarak. Ondan sonra kapıcılar ayaklanmıştı. Şimdi Türkiye'de e, kurmaca dünyanın içerisine gerçeğe dair bir e, iz bıraktığınızda Türkiye'nin gerçekliği içerisinde özneler şey yapıyorlar. Kendilerini rahatsız ve huzursuz hissediyorlar. Tabii tarikatlar e, bu açıdan çok büyük bir sosyal, toplumsal, siyasal e, güç. Yani bunlar e, toplumsal cemaatler, büyük cemaatler, etki grupları bunlar. Bu etki grupları tabii ki kendilerine dair olumlu olumsuz, pozitif negatif gösterilen her şeyden rahatsız olabilirler. Çünkü kendi toplumsal görünürlükleri, manevra alanları, e, güç yapıları bundan e, etkilenir. E, bu yani bu dizinin tarikatları kötülediğini kesinlikle düşünmüyorum. Aksine hiç görünmez olan bir perde e, perdeyi aralayıp e, bize bu insanların çeşit çeşit farklı farklı olduklarını, kimilerine yakın hissedip kimilerine öfke duyabileceğimizi gösterdi. Yani duygu spektrumunu genişletti. Bunun toplumsal faydalarını tabii ki tarikat e, grupları benim baktığım pencereden göremezler ve rahatsızlık duyarlar. Ama bu çok genel bir sosyolojik olgu Türkiye'de. Dediğim gibi hiç kimse Türkiye'de kendini kurmaca dünyanın içerisinde bir başkasının yazdığı senaryo içinde görmek istemez. Bizim televizyonla aşk nefret ilişkimiz biraz da bu. Ee, görünürlüğe hem e, görünürlüğü isteriz, görünür olunca da rahatsız oluruz. Yani bu başörtülü karakterler için de geçerli. Muhafaza, yani e, hükümete yakın medya çok uzun süre işte niye başörtülü baş karakter yok televizyonda dedi ki bu konuda T R T'de, A T V'de hepsi çok geciktiler. Hala yok. Hala öyle bir baş kahraman yok. Ama Kızılcık Şerbeti'nin Nur Sema'sı Türkiye'de bütün toplumsal kesimlerin kahramanı olmuştu geçen sezon gibi. Yani bunlar aslında dizi sektörünün kendi kendine Ortaya çıkardığı ihtiyacı görerek, oradaki arzuyu, eksikliği de hissederek ortaya çıkardığı karakterler ama aynada görünce, ekranda görünce, e, herkes bu beni temsil edemez, bunun şusu eksik, bunun busu eksik. Sonra bir adım sonra da komplo teori, teorileri başlıyor. Bunlar cemaatleri bitirmek için var ya da bunlar cemaatleri, tarikatları iyi göstermek için var diye komplo teorileri yazılmaya başlanıyor. Bu bizim Türkiye'de izleyicinin kendi, e, serencamı diyeceğim, yani televizyonla aşk nefret ilişkisi.
Aslında yobazlık sadece hani belli bir kesime, e, özgü bir şey değil. Yani ben bakıyorum mesela dindar yobaz da var, laik yobaz da var. Yani baktığınız zaman hayata o dar çerçeveden bakan, gören, bu dizilerde de benzer şeyleri görüyoruz. Öyle karakterler sadece e, tarikatların içinde yok. Yani daha böyle modern, şey, e, laik kesimin içindeki de o tutuculuğu, yobazlığa kadar giden e, şeyi e, vurguluyor, altını çiziyor. Hatta onları bir anlamda teşhir ediyor. Sizce bu iki ta- kesimin ilk kez böylesine buluşması ve bu çatışmanın bu kadar net verilmesi e, iyileştirici bir şey mi e, Türkiye adına? Bu kutuplaşmanın olduğu bir toplumda bu kadar net bir şekilde teşhir olması.
Ben iyileştirici olduğunu düşünüyorum. Yani biz bunları, e, aslında pek çok dizi, yani dizilerin kendisi zaten bunu sürekli yapıyor. E, ben Kızıl Goncalar ve Kızılcık Şerbeti başladığından beri, e, çok fazla ilgi gösterildiğini görüyorum. E, sizin de dediğiniz gibi hiç dizi izlemeyenler bunlarla ilgilendi. Fakat sürekli dizi izleyenler biliyorlar ki bizim aslında, e, bir toplum olarak hala, e, birbirimizin gözünü oymadan yaşıyor olmamızın en önemli araçlarından biri hep birlikte aynı dizileri izleyip, aynı, e, kahramanların peşine düşüp aynı kötüleri hep birlikte lanetliyor olmamız. E, Kızılcık Şerbeti ve Kızıl Goncalar da bundan bağımsız değil, sadece konusu itibariyle daha entelektüel bir izleyici kitlesini de kendisine çekti. Ee, ama sonuç olarak bu diziler işte iyiler vardır, kötüler vardır. Her kesim, her kesimin iyisi vardır, kötüsü vardır diyen, e, hikayeler ve o iyileri sevip bağrımıza bas-, basıp kötülerden de nefret ediyoruz hep birlikte. Tabii ki bunun bir iyileştirici tarafı var. Ama bir de işte biraz önce dediğim kül yutmaz izleyici vardır Türkiye'de. Sürekli bizi kandırıyorlar, bize bir, e, bir şeyleri kabul ettirmeye çalışıyorlar. Bakış açısı vardır. Bunlar daha çok hani hikayenin çok içine girmeden, kaptırıp gitmeden, e, bir şekilde o kandırılmaya direnen izleyicidir. Ama onun dışında içine girdiğinizde, o kurulan hikaye dünyasına girdiğinizde, bir gece iki buçuk saatinizi buna ayırdığınızda, ertesi günü aile WhatsApp gruplarında, e, sınıf anneleri WhatsApp gruplarında bunlar tartışıldığında, konuşulduğunda, biz, Tab-, tabii ki tartışılıyor.
Tartışılıyor mu peki gerçekten WhatsApp'ta anneler grubunda?
Her WhatsApp, yani benim şahsen en az üç tane Kızılcık Şerbeti WhatsApp grubum var.
Ama bunlar uzmanlık grupları değil. <laughs> Bunlar gerçekten, e, işte kimi seveceğiz, kimden nefret edeceğiz, bunu müzakere ettiğimiz, e, gruplar yani. E, eminim çok insan, çok çok insan tartışıyor WhatsApp gruplarında ve başka ortamda.
Türkiye'nin en büyük siyasi, eee, motivasyonlarından bir tanesini ben, eee, bir gazeteci gözüyle korku olarak tanımlıyorum. Herkes karşısındakinden korkuyor, kendi, eee, alanına müdahil olacağını düşünüyor ve bir türlü o kurumsal ya da hukuksal, eee, güvenceyi hissedemiyor. Yani yarın bir gün acaba benim edindiğim özgürlükler elimden alınabilir mi korkusu çok büyük bir motivasyon. İnsanları birbirinden uzaklaştıran, iten ya da empati yapmayı önleyen bir şey. Sizce mesela bu dizide bu korkular yeniliyor mu? Çünkü herkes biraz da karşı mahalleyle empati yapma imkânını hissediyor gibi geliyor. Ne düşünüyorsunuz?
Aslında Cüneyt Bey, Türkiye toplumunu iki kutup arasında bir spektrum olarak düşünmek lazım. Türkiye'de çok az insan bu iki kutup, iki kutupta hani gettolaşmış bir şekilde yaşıyor. Onun dışında hepimizin eşi, dostu, ailesi, akrabası, arkadaşı, işte iş arkadaşı, çocuğunun arkadaşının ailesi vesaire. Aslında biz çok temas eden bir toplumuz. Hiçbir aile o kadar, hiçbir aile demeyeyim, yani spektrumun iki kutbunda, iki ucundakiler haricinde çok daha fazla temas eden insanlarız. Çok benzer hayatlar aslında yaşıyoruz. Ortada kümelenen, gri alanda yaşayan insan daha fazla. Fakat siyasetin büyük aidiyet hikayeleri mümkün olduğunca o ortaklığı görünmez kılıp korkuları e, gündeme taşıyarak siyasi aksiyona e, hayat vermeye çalışıyorlar. Yani siyasal tercihlerinizi korku üzerinden yapıyorsunuz ama hayat korkarak yaşanmıyor. Yani hepimiz bizim gibi olmayanlar, yani Alevler ve Nursemalar arkadaş olarak yaşıyorlar bu toplumda ya da elti olarak yaşıyor Nilay'la e, Doğa. Yani var bunlar gerçek, yani bunlar hayatımız böyle akıyor. Çok az insan, iki tarafta da çok e, dar bir sınıfsal grup, ikisinde de e, muhtemelen üst sosyoekonomik e, gruplar daha kapalı, daha gettolaşmış bir şekilde yaşıyorlar. Onlar çok temas etmiyorlar. Ama e, ortalara geldiğimizde, alt orta sınıflara geldikçe çok daha karma bir hayat var. Bunu TikTok'ta da görüyorsunuz, Instagram'da da görüyorsunuz. Influencer e, yorumlarını açın okuyun. Her kesimden insan oralara yorum yazıyor yani. Hepimizi etkileyen arzular, beklentiler, korkular, hayaller e, benzer şeyler. Ama siyasi söylem bunu mümkün olduğunca kutuplara çekerek Türkiye'nin gerçekliği sanki o kutupluluk haliymiş gibi söylemek, konuşmak istiyor. Çünkü oradan siyaset yürütmek şu anda Türkiye'de daha e, etkili görülüyor. Yani ne zaman ki bu siyasi söylem de popüler kültür söylemine paralel bir şekilde daha uzlaşmacı bir yere gelir, bence o zaman o gri alandaki, o orta alandaki insanlar çok daha rahat edecekler. Korkunun daha az hüküm sürdüğü bir siyasal iklim olacak Türkiye diye düşünüyorum.
Ben Türkiye'nin yaklaşık yani yüzde altmış ile yüzde sekseninin daha ortada yer aldığını, daha karma bir toplum olduğunu düşünüyorum. Ama bu kenarda kalan yüzde onluk ekipler, yani mahalleler büyük bir baskı altında tutuyorlar. Hem siyaseten hem hukuki olarak hem de bir mahalle baskısı aracı olarak. Çünkü mesela geçen gün hani güncel olduğu için Alper Gezeravcı biliyorsunuz şeye gitti, gayet laik şey bir duruşu var. Annesi babasıyla fotoğrafı yayınlandığında ben böyle bir acayip bir şey olduğunu gördüm mahalleden. Görüyor musunuz? Annesinin başörtüsü varmış. Ya da bir voleybolcu mesela çok modern, işte Atatürk'ün kızlarından bir voleybolcunun, e, voleybolcu kim, adını hatırlamıyorum ama pek çoğunun kesin annesi kapalıdır, babası muhafazakardır, şeydir. Ben benzer bir şeyi çok e, uzun yıllar önce çok bizim mahallenin dayağını yemiştim. Sen ne demek istiyorsun diye. Benim annemin başı örtülü dediğim zaman vay sen bunu iktidara yaranmak için mi kullanıyorsun, bunu söylüyorsun gibi bir söylemle gelmişlerdi üzerime. Bayağı da dayağını yemiştim mahallenin. Oysa yani Türkiye'nin yüzde sekseninin bu başörtüsüyle ya da muhafazakar ailelerin e, farklı görüşlü çocuklarıyla bir sıkıntısı, problemi yok. Ama bu mahalle baskıları ya da bu siyaseten polarizasyon ya siyasetçilerin işine yarıyor ya da bütün bu şeyi baskı altında tutuyor gibi geliyor bana. Hem laik çevrede hem muhafazakar çevrede. Bu dizilerde de bunun kırıldığını görüyor musunuz? Oraya getireyim lafı. Çok böyle bir uzatmayayım kendi görüşlerim olarak ama.
Bence kesinlikle kırılıyor. Ben e, gerçekten e, dediğim gibi, yani ben dizileri yirmi, yani yirmi yıldır uzman olarak izliyorum. Ondan önce de izliyordum. E, ben dizilerin iyileştirici etkisinin bugün burada başladığını düşünmüyorum. Bugün burada başlayan şey, e, dediğim gibi siyasal kutuplaşma, yani Türkiye'de son on yıldır, on iki yıldır diyelim, yani yirmi yıldır demeyelim ama on on iki yıldır çok daha sert bir kutuplaşma politikası yürüyor. Dediğiniz gibi o gri alanı, o ortadaki daha e,
Daha önce de ama yirmi sekiz Şubat'ı hatırlayın. Orada da tam tersi bir kutuplaşma vardı.
Evet, tam tersi bir Evet.
Yani başörtülü şeyler, askerlerin anneleri falan yemin törenine alınmıyordu yani. O kadar bir noktaya gelmişti yani.
Evet, evet ve ay Aynen, yani sosyolojik olarak o dönemde aynıydı.
Şimdi tam zıttına bir yere evrildi.
Dediğiniz gibi yüzde seksen karma, işte subay çocuk, annesi başörtülü, gidemiyor yemin törenine. Yani bu iki anneyle oğul arasında bir çizgi çeken bir sert siyasal iklim vardı yirmi sekiz Şubat'ta. Şimdi de benzer bir şekilde e, bir siyasal iklim var. E, o dönem bu hani daha askeri müdahale tarzında yapılmıştı. Bugün bu üretken güç Devşirilebilen bir canlı siyasal alan olarak tutulmaya çalışılıyor. Yani her sene en az birkaç tane başörtüsü e, skandalı tırnak içinde ortaya çıkıyor. Bunlar konuşuluyor vesaire. Ama sonuç olarak bizim gündelik hayatımız bu değil ve bu toplumun, hani ben çok saha araştırması yaptığım için de, siyasal araştırmalar yaptığım için de söyleyebilirim. Kutuplaşma yorgunu bir toplum. Kimse mutlu değil, huzursuz ve hakikaten bence e, işte Abdullah Bey'e kızarak ya da Fatih'i tırnak içinde öyle bir site yapılmıştı, Fatih'i tokatla. Bütün kadınlar hep birlikte başörtülü başı açık Fatih'i tokatlayarak o sitede bence iyileşiyoruz yani bana kalırsa, çünkü esas neye hep birlikte öfkeli olduğumuz ve neyi arzu ettiğimizi o aynada görebiliyoruz. E, ve bunun e, sakinleştirici, sağaltıcı, e, anksiyeteyi düşürücü bir etkisi olduğunu kesinlikle düşünüyorum.
Çok çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için, renk kattınız. Sağ olun, iyi günler diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.